Bu taşları, deniz kabuklarını dönünce anneme veririz. Çok sevinir. Çok özledim ben annemi. Sen de özledin değil mi annişimi? Gözlerini kapat beni düşün demişti. Ben senin hep yanında olacağım demişti. Gelmiyor işte. Gelmiyor püsküllü. Annem gelmiyor. Gözümü kapatıyorum ama gelmiyor.
Öyle zalim, öyle acımasız ki Efsun. Kendi öz kızımıza yaklaşmamıza, yakınlaşmamıza bile izin vermiyor. İçimizdeki evlat sevgisini bile çalmaya çalışıyor. Baksana, kızımıza yaklaşamıyoruz bile. Niye? Çünkü karşımızda duvar gibi Efsun var. Bir insanın vicdanı nasıl böyle bir şeye izin verir ya? Kendi kızıma yakınlaşmaya, biraz vakit geçirmeye çalışıyorum diye yasal süreci bilmiyorum mu sanıyor bu, ha? Hele bir bizimle bir daha uğraşmaya kalksın Bahar. Onun bütün eski davalarını bir bir ortaya dökerim. Bu kız senin hayatını çalmadı mı daha önce? Sen de onu affettin. Bütün davalarını bir bir ortaya dökerim. Bir daha ömrü boyunca hapisten çıkamaz. Ömrü boyunca.
Efsun şeytana pabucunu ters giydirir. O yine ne yapar eder bir yolunu bulur çıkar. Benim hayatımı karartır.
Bu defa değil Bahar. Bu defa değil. Hele bir kızımı almaya kalksın benden. Bütün hayatını cezaevinde geçirir. Bir daha gün yüzü göremez. Dört duvar arasında çürür gider. Bir daha kızımı benden almaya kalkarsa ömrü boyunca hapisten kurtulamaz.
Bırakın beni. Ne olur bırakın beni. Ne olur bırakın beni.
Hapishane çok kötü bir yer, püsküllü. Annem kalmasın orada. Ben oraya gidince çok korktum. Annem de orada çok korkuyordur.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.